Oysa ki her şey bu videoyla başlamıştı. Merhaba arkadaşlar ben Cem. Oha diyorum kanalından. Hepinize selamlar. Yine enteresan bir deneyle karşınızdayız. Bugünkü deneyimizde Mentos ve Kola gerekli bize. Bir avuç insan YouTube Türkiye'de o döneme kadar görülmemiş bir projeye başlayacaktı. Ve yalnızca 1-2 yıl içinde sektörün en büyük içerik üretim merkezi olmayı başardılar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bence Ben Melih. Ben, ben Fırat. Ancak hikayede her şeyi bu kadar mükemmel ilerlemedi. Çok güzel ortamdı. Bir sürü de güzel anımız oldu ama... Başkasının doğum gününü benim doğum günümmüş gibi paylaşan tip ya ne diyeyim sana bilmiyorum. Ya arkadaş takipçilerin aptal yerine koymaya utanmıyor musun? Bir de ben böyle karşılıklı böyle laf atışma şeylerini hiç sevmiyorum ya. Alıyorlar. Alanlar da varsa bu cephe almaktan prim yapıyorlardır. O yüzden alıyorlardır. Çünkü cephe alınacak bir konumda olduğumu hiçbir konuda düşünmüyorum. O konuda içim çok rahat. Zaten çözemediğimiz bazı problemler vardı arkadaşlar. Uzun süredir süre gelen bazı çözülmeyen problemler. Yani çözülmesi... Polis haber verdi, polis ekipleri, sağlık ekipleriyle birlikte bu evin önüne geldi, kapıyı çilingirle açtı ve içeride Cem Korkmaz'ın cansız bedeniyle karşılaştı. Bir türlü YouTube videoları tutmuyordu, tekrar izlenemiyordu, bunları çok dert ediyordu. Ve sürekli kendisini işte oha diyorum kıyaslıyordu. İşte oranın e, iyi işler yaptığını, kendisini bir türlü toparlayamadığını e, plan soruyordu ve çok enteresan bir şeydir. Başkaları söyledim bunu bilmiyorum ama bize sürekli bomba bir iş yapacağım. Bu 1 Kasım'da çok ses getirecek diyordu. Biz de bunu e, bir YouTube videosu olarak düşünüyorduk. <Lanışın> <Sessizgülüyor> Pekala, gelin size tüm hikayeyi baştan sona detaylıca anlatayım. Öncelikle uzun süredir bu videoyu yapamadığım ve aktif olamadığım için üzgünüm. Son 7 aydır genel olarak online büyük bir oyun projesiyle uğraşıyoruz. İnsanların takip edenler biliyordur. Bununla ilgili şimdilik ekrana minik alakalı görseller koysam da asıl trailer ve tüm duyuruları yakın zamanda gerçekleşecek. Yani bu yüzden aktif olamadım pek. Haberiniz olsun istedim. Şimdi ufak bir aradan sonra videoya başlayalım. Başlamadan size bu videomuzun destekçisi olan Nova Online World'den bahsetmek istiyorum. Tüm mobil cihazlarınızdan uzun yıllar boyunca oynayabileceğiniz bir MMORPG oyunu kendisi. Şimdi giriş yapacağım ama birisi benim nicki çalmış o yüzden ismi Charmqual123 yapıyorum. Hanginiz çaldıysa bana verirse sevinirim. Nova Online World, mobil platformlardan oynayabileceğiniz aynı Metin 2, Knight Online ve Silk Road gibi bir MMORPG oyunu. Evet, bildiğiniz aynı detaylara sahip. Ancak kolay oynanabilir yapısı sayesinde çok daha basit. Başlıyorsunuz, gidip slot kesiyorsunuz, pazar kuruyorsunuz, birlikte parti oluşturup sesli sohbet özelliğini kullanabiliyorsunuz. Klan kurup seviye kasabiliyor, karakterinizi geliştirip karşı oyuncular oyuncularla savaşlara katılabiliyorsunuz. Hem de bunu iş yerinizde, otobüste, kısaca tüm boş vakitlerinizde cebinizdeki telefonunuzdan yapıyorsunuz. Siz de o eski günlerinizdeki MMORPG lezzetini almak isterseniz, tüm mobil cihazlara uyumlu olan Nova Online World'ü şimdi açıklamadaki bağlantılardan veya tüm storlardan ücretsiz indirip oynayabilirsiniz. Christoph Kretschen 27 Temmuz 1963'te Almanya'da doğdu. 18 yaşında üniversiteden mezun olduktan sonra 90'lı yılların sonuna kadar gazetecilikle uğraştı. Kariyerinde çeşitli dergiler için çalıştı. Aynı dönemde Köln'de bir arkadaşıyla birlikte Momento Media adındaki ilk şirketini kurdu. Bu çok da isim yapmış bir girişim olamadı ama iş yürütme konusunda Christoph'un fikir edinmesini sağladı. Yaptığı bu işler sayesinde sektörün tanınan isimlerinden biri haline gelmeyi başarmıştı. 2008 yılında farklı bir yola girmeye karar verdi. Clixoom adıyla yeni bir YouTube kanalı kurdu. İlk etapta kanalında haber ve bilgi videoları paylaşan Christoph, 2009 yılında değişik bir içerik denemeye karar verdi. O dönemin Alman sosyal medya ünlüleriyle röportajlar yapacaktı. Bu aşamada plan tutmuştu. Herhangi bir Alman sosyal medyacıyı arama motorlarına yazdığınızda, o isimlerin kanallarından önce Christoph'un röportaj yaptığı ClickZoom adındaki bu kanala ulaşıyordunuz. Böylece kısa sürede yükseldi ve piyasanın en büyük isimleriyle tanışma fırsatı yakaladı. 2011 yılına geldiğimizde Christoph'un kontak ağı oldukça genişlemişti ve sektör için çalışan reklam firmalarıyla bağlantılar kurmaya başlamıştı. Hem YouTuber'ları tanıştık tanıması hem de onlara reklam verebilecek insanları tanıyor olması nedeniyle yakın dostu olan Jan Sluuta ile bir MCN şirketi kurma kararı aldı. 1 Eylül 2011 tarihinde hepinizin bildiği ve ne olduğunu tam kestiremediği bu logo ve şirket Münih'te işte tam bu şekilde kuruldu. Mediacraft'ın o dönemki ilk adımları ajans olarak aracılık görevi görmek olsa da kısa bir süre içerisinde Pong adındaki bir kanalla başlayan yeni bir stratejiyi benimsediler ve onlarca farklı türde Alman kanalları açma kararı aldılar. Tanıdık geldi mi size? Kısa bir süre içerisinde mükemmel bir iş planı oturtan Mediacraft, 2014 yılı civarında aldığı yatırımlarla birlikte Almanya dışına büyüme kararı almıştı. İlk olarak Hollanda ve Polonya'ya ardından da İstanbul'a yeni bir ofis açılacaktı. Ve işte tüm hikaye bu noktada başladı. Ersan Özer 1969 yılında İstanbul'da doğdu. Anadolu Üniversitesi'nin Reklamcılık ve Halkla İlişkiler bölümünü bitirdi. Bir dönem yazarlığa merak saran Ersan abi Şehir Efsaneleri adındaki ilk kitabını 90'lı senelerde yazmıştı. 2000'lerde Beyaz Şov ve Okamba ülken için yazar ve yönetmenlik görevini üstlendi. Sonra o dönemde ülkede yeni yeni popülerleşen internete merak saldı ve çevresindeki arkadaşlarından yardım alarak web tasarım öğrenmeye başladı. 99 yıllarında magazin izlediği bir zamanda aklına dahiyane bir fikir geldi. Ünlülerin özelliklerini takip edebileceğiniz bir yer vardı. Peki ya bu sıradan insanlar için de geçerli olsaydı? Böylece çok kısa sürede insanların özelliklerini gizli bir şekilde anlatabilecekleri bir girişim olan itiraf.com'u kurdu. Tamamen internette var olmak istiyordum. Ersan Bey yarattığınız bu site üzerinden size aşık kızlar var değil mi? var ama onları bir şekilde kendimden uzak tutmayı beceriyorum böyle böyle gelişti ve sıradan insanın magazini e, fikrinden yola çıkarak itiraf kompilisinde ortaya çıktı o yüzden de bunlar acaba internette insan ha, yazsalar nasıl olur diye hakikaten o dönemde e, çok fazla internette web sitesi de yoktu zaten bu fikir bir anda çok fazla ilgi gördü. 3 yıl daha ile yatıp kalkarak işi zirveye taşıdı. Hatta bu proje o döneme kadar dünyada yapılmamıştı. Böylece küresel açılmak istendi. Bir Amerikan versiyonu da oluşturuldu. Ve 2004 yılında Ersan abi açıklanmayan bir miktar karşılığında tüm projeyi sektörden tanıdığı arkadaşlarına yani Siber Alem adındaki bir arkadaşlık sitesinin sahibi olan Eczacıbaşı Bilişim, kısaca Ebi adındaki bu firmaya sattı. Tertemiz değil mi? Bu satış sonrasında elde ettiği gelirle yeni işlere atıldı. İlk olarak aklına şehirlere özel tanışma siteleri kurma fikri geldi. İstanbul.net, Ankara.net, İzmir.net, da böyle ortaya çıktı. Sizinle aynı şehirden insanların yaşını, cinsiyetini vesaire belirleyip arattığınız klasik Tinder kafası bir mekandı burası. Kısa süre içerisinde bu tanışma sitelerindeki üyelik satışlarından deli gibi para yapmaya başlamıştı. Tabii seneler hızla geçecek ve Ersen abi geçen bu zamanda daha bir sürü projeye imza atacaktı. Mesela Amerika'da New York Times'ın satın aldığı About.com gibi. Olay mesleklerinde yetkin kişilerin konuşturulduğu bir siteydi ve bunun Türk versiyonuydu. Böylece Uzman TV adında bir oluşum kurdu. Müthiş başarı getirdi mi yani değişik bir giriş. Şimdi. Sonrasında timsah.com alan adıyla YouTube kafasında bir video paylaşım sitesi kurdu. Bu proje maalesef başarılı olmadı. Site hala açık olsa da herhangi bir faaliyet yok. Dönemin Türk interneti için devrim niteliğindeki bu projeler Ersan üzere hem popülerlik hem de para kazandırmıştı. Bu alanlarda girişimlerde bulunacak insanlar için önde gelen mentorlardan biri olmayı başardı. 2010'lara yaklaşırken 400 bin dolar yatırarak yeni büyük bir projeye girmeyi denedi ancak büyük bir batış yaşadı. Bu olayın ardından bir sürü projelere ara veren Ersan, o dönem girişimcilerin oluşturduğu bir yapı olan Alan katıldı. İşte bu noktada yolları tanıdık bir sima ile kesişti. Melih 1985 yılında İstanbul'da doğdu. Özel bir Alman lisesinden mezun oldu ve 2004 yılında üniversite sınavından iyi bir puan alarak Koç Üniversitesi İşletme Bölümünü kazandı. 2008 yılında bu bölümden mezun oldu ve Big Four denetim şirketlerinden birinde çalışmaya başladı. Kurumsal işlerin ona yaramadığını fark eden Melih de 2010 yılında Endeavor'a katıldı. Burada geçirdiği birkaç yılın ardından Ersan Özel ile tanışma fırsatını yakalamıştı. 2013 yılında Ersan abinin Melih'e bak bana Mediacraft diye bir şirket yazdı. İyi bir iş teklif ediyorlar, gel birlikte girelim bu işe demesiyle birlikte aynı sene Kasım ayında MediaCraft Türkiye resmen kurulmuş oldu. Ersan abi MediaCraft'ın Türkiye ayağının büyük patronuydu. İşleri düzenleyen kişi ise Melih'ti. Zaten Melih de genel olarak öncesinde çalıştığı tüm işlerde şirket kurulumları ve iş geliştirmeyle ilgilenmişti. Bu kısmı iyi anlamanız için size biraz detay vermem gerekli. Bu anlaşma yapıldığı dönemde MediaCraft'ın Alman ayağı değişik bir iş modeli kullanıyordu. Ülkelerindeki internet ünlüleriyle masaya oturuyorlar, bir sözleşme yapıyorlar ve aynı Türkiye'den bildiğiniz şekilde bir ofis içerisinde içerikler üretiyorlardı. Ancak Türkiye içinde bu model işe yaramazdı. Çünkü o dönemde adam akıllı internet ünlüsüne sahip değildik. İşte Türkiye'de bu sektör tam gelişmediği için şöyle bir amaç edindiler. Türkiye'de yeni internet ünlüleri çıkartacaklardı. Sonrasında bunları markalara pazarlayacaklar ve böylece para kazanacaklardı. Tam sistematiği kurdular. Sonrasında ajanslardan ve çevreden yeni yüzler bakmaya başladılar ve işte Cem tam da bu işe denk gelecekti. Bu rol için biçilmiş kaftandı. O dönemde Alman medya kraftındaki şu adama da aşırı benziyordu. Sinema ve tiyatro geçmişi vardı. Ayrıca sempatik ve nazik bir insandı. Hepinizin Arok'tan tanıdığı bir cisim yaklaşıyor efendim karakterini canlandıran usta tiyatrocu Muhittin Korkmaz'ın da oğluydu. Cem'le başladıkları hikayede Ersen abi bu yeni modelle daha önce görülmemiş bir devrim yarattı. Hızlıca büyümeye gittiler. Önce Melih kendi videolara dahil oldu. Ardından Fırat, Okaner, Sıla, Tamer ve Tuğçe. Hızla global medya kanal yayılım modeline geçtiler. Çocuk kanalı, kendin yap. Kızlar için Sıla ile geliştirilen yeni bir kanalda Tamer Reis'de oyun piyasası domine edildi. İşin iyi tarafı artık ana model Türkiye'ydi. Çünkü Almanya'da bu sistematiği tam oturtamadılar. İzlenmeleri düşüktü, kanallara abone getiremediler vesaire. Ama Türkiye'de garip bir şekilde iş tutmuştu. Sonrasını biliyorsunuz zaten. Şirket artık deli gibi para kazanıyordu. Peki ne oldu? Madem her şey bu kadar iyiydi, şirket yurt dışını bile sollamıştı. Nasıl oldu da bu kadar büyük kırılmalar yaşanabildi? Az önce dediğim gibi, merkez Almanya'da işler hiç de yolunda değildi ve piyasaya şirket hakkında haberler düşmeye başlamıştı. Christopher Grayson yeşil bir kanepede bacaklarını açarak oturuyor. Ellerini başının arkasına kavuşturmuş kot pantolon, gömlek ve gözlük giyiyor. MediaCraft'ın büyük televizyon şirketlerinden daha büyük olma fırsatı vardı, dedi. Wired dergisi onunla şirket hakkında konuştuktan hemen sonra MediaCraft büyük bir krize girecekti. Almanya, Hollanda, Türkiye ve Polonya'nın en büyük internet ağı ve esas olarak youtuberları pazarlıyor. Bu perşembe günü Christian'ın MediaCraft'tan ayrılacağı duyuruldu. Sebepse şuydu. MediaCraft Almanya, en başarılı 7 kanalından altısını kaybetti. Sene 2014'tü. Ayrılan içerik üreticiler şirketi bok yığını olarak nitelendirdi rezalet sözleşmelerinden ve destek eksikliğinden şikayetçilerdi. MediCraft iddiaları reddetti ancak tanınmış youtuberların ayrılmasını durduramadı. Kendime bir bok parçası gibi davranılmasına izin vermeyeceğim. MediCraft genel merkezinin yıldız youtuberi Simon 12 dakikalık bir video yayınlamıştı ve büyük bir drama başlattı. Ay içerisinde rezalet bir sözleşmeler olduğunu ve çıkabilmek için halktan yardım istediğini söyledi. Bu 2014 yılında Alman ana akım medyasına yansıyan büyük bir skandaldı. Çatlağın ilk noktasıydı. MediaCraft'ın onları sömürdüğünü düşünüyorlardı. Simon gibilerin istifa açıklaması uzun zamandır MediaCraft tarafından ciddiye alınmadığını hissettim şeklindeydi. Bunlar size bir yerden tanıdık geliyor mu? Aslında Türkiye'de yaşanacak sorunların aynısının sadece Almanya'da bir ön gösterimi gibiydi. Biz o dönemlerde dışarıdan baktığımızda bunun bir şirket olduğunu anlayamıyorduk. Küçüktük. Hepsinin bir aile gibi olduğunu ve ne bileyim ortak bir kanal yürüttüklerini düşünüyorduk. Ama mevzu bambaşkaydı. Cem O dönemin en büyük yıldızlarındandı ama günün sonunda ufak bir maaş alan sıradan bir çalışandı. Tamer draması da Simon'ın dediklerinin bir yansımasıydı. Burası bir bok çukuru. Basit bir doğum gününün bile kutlanmadığı, hatta Melih'in kendisi hakkında paylaştıklarının tamamen çarpıtma ve yalan olduğunu söylemişti. Ekrana koyuyorum isteyen dramayı durdurup okuyabilir. Mediacraft'ın oyun delisi kanalının büyük başarısını bile kutlamadığını aktarmıştı. Melih bunu da yalanladı. Türkiye'de yeni yıldızlar yaratmak istedikleri bu yolda, evet, başardılar. Herkesin gözdesi, YouTube'un bir numarası Cem, bodrum katı bir evde yaşayabilen ve yıldız olduğu işinden çıktıktan sonra kendi işini kuramayacak kadar parasız durumda olan büyük bir efsaneydi. Bir, bir kamerası ve bir tripodu vardı, onu da borçlu almıştı. Yani çok iyi duru, ekonomik durum, ekonomik durumu da çok iyi değildi o dönemde. E, hatta bir videosunda gidip yardımcı olmuştu, evini görmüştüm falan. E, çok böyle inanılmaz iyi bir durumda değildi şüphesiz Türk internetinin en büyük ilk 3 isminden biriydi. Belki çoğunuza göre ilk iyiydi ama kesin olan bir şey var. Gerçeklikte ve maddi durumda hiç de öyle değildi. Bu sebeplerden ötürü bunalmıştı, mental olarak kırılmıştı ve o malum olay yaşandı. Mediacraft Türkiye'nin kahramanı Can Korkmaz bu görüntülerin ardından ayrılmak zorunda kaldı. Ayrıldıktan sonra yakın arkadaşlarının söylediğine göre çok büyük borca girerek Ben Cem kanalına yatırım yaptı. Burada devam etmeye çalışsa da istediği sonucu alamadı. Yeniden popüler olamamanın çok sıkıntısını yaşıyordu. Bir türlü YouTube videoları tutmuyordu, tekrar izlenemiyordu, bunları çok de dert ediyordu. Böyle, bu şekilde kenara atmak ona çok koydu. Bunu sürekli dile getiriyordu ve kendisinin artık bittiğini, bir türlü toparlayamadığını söylüyordu. Bir telefon geldi bilmediğim numaradan. Açtığında kız arkadaşıydı. Bana dediği şey, e, abi Cem intihar etmiş. Ağlıyordu üzüngür üngür. Ben de bir Kasım için e, bir proje düşündüğü için bana YouTube şakası yapıyorlar diye düşündüm. Ve ben de dedim ki, kızım bunun şakası olmaz. Yani böyle şeyin şakası olmaz. Vallahi yemin ederim hayatımdan sinirim, sinirim. Yani böyle şeyin şakası mı olur? hemen Tayfun ortak arkadaşımız Tayfun vardı. Tayfun'u aradım bunu anlattım. Acilen evine git bir kontrol et dedim. Cem'in vefatı üzerine yapılacak olan cenaze töreni Mediacraft Türkiye'nin yeni yaptığı filmin galasıyla aynı zamana denk geliyordu. Ancak Melih'in Instagram'ında yaptığı açıklamaya göre kariyeriyle sevdiği bir arkadaşı arasında seçim yapmaktı mevzu. O da kariyerini seçtiğini söylemişti. Galada verilen mutlu pozlar ve ardından paylaşılan özlem dolu yazılar. Hangisi gerçekte? İnsanlar büyük tepki gösterdiler. Yine ve yine Türk Medyacraft aynı Almanya'da olduğu gibi büyük bir skandalla yıkıma doğru yolculuğuna başlamıştı. Bu dönemden sonra Christoph'un ayrılmasıyla globalde iş modeli değiştirme kararı aldılar. Şirketin o dönemde yaklaşık 150 çalışanı vardı. Bu sayıyı azaltarak hafif iş yüküne sahip ve daha çok kazandıran çocuk kanallarına yöneldiler. Ve küreseldeki tüm ofislerde eğlence içeriklerini sonlandırma kararı aldılar. Böylece mesaisine göre ücret alan isimler mesela Alper Rende ve Fırat Sobutay artık çok daha az kazanıyorlardı. Zaten işlerin sarpa sardığı bu düzende de ayrılıp kendi kanallarına odaklanma fırsatı yakaladılar. Sözleşmeleri izin vermese de Mediacraft Türkiye yönetimi yeni bir skandal çıkmasın diye buna hayır diyemedi. Alper Ren de değişti ve gelişti. Fırat Sobutay'ı da yıllar eskitemedi. 2017 yılında Gamigo'ya devredilen Medicraft, 2021 yılında yürütmeyi durdurma kararı aldı. Melih Habuaf, Türkiye ayağındaki eğlence kanallarını kapatmak yerine Medlama adında yeni bir şirket kurarak tüm kanalların haklarını satın aldı. Evet, oha diyorum video üretmeye yıllar boyunca devam etti. Serdar abi ve yeni yüzleri ekrana getirdiler. Ama hissiyat hiçbir zaman eskisi gibi olmayacaktı. Bir ay sonra babası aradı beni. Dedi ki Cem'in kamerası ve ekipmanları kayıp. Murat sende mi? Ben buna çok şaşırdım. Birisi ödünç çalmış ve getirmemiş dedi. E kim olduğunu da bilmiyoruz dedi. Ben dedim ki ben hiç öyle bir şey almadım kameramdan ama yani bunun bile çok büyük bir ayıp olduğunu Cem'e karşı düşünüyorum. E bazen özlüyorum yani açıkçası. Yalan değil hani böyle Milli görünce falan arada böyle şey geliyor içimden Allah a. şimdi Bir şey dese var ya evet derim ha falan hani şu anlamda. Hadi gel lan bir şey çekelim. Olur hemen çekelim. Merhaba arkadaşlar falan aynı hani zevzekli yapar mıyım yaparım yani. Hani Cem'i ben çok severdim. Yani hala da böyle şey yaparım yani. Bir resmini gördüm ya da açıp açıp kendi profilimdeki fotoğrafıma falan bakarım yani. Bence süper bir tipti yani. Acayip enerjisi böyle yüksek, işte neşeli, pozitif. Özellikle böyle hayvan sevgisi falan çok enteresandı rahmetli. Kedileri falan aşırı severdi yani. Ve Ersan abinin o anki kararıdır davet etseler garip olurdu yani. Hani adam gel bak biz film yaptık. Sen yokken bir de ya da senden sonra gel bir de izle falan. Yani ne hani kim yapıyor ki hayatta böyle bir şey yani? Dedim ya kendim için bile ben edilmediğimi hatırlıyorum. Edilsem şaşırırdım. Hele gel filmde bir parça olsun, bir şeyin olsun diye ekstra ekstra şaşırırdım.